Eğer sıradan bir video bekliyorsanız bu video sizin için değil. Bugün Printify'de daha önce keşfedilmemiş ve muhtemelen satış hızınızı 3 katına çıkaracak bazı ilginç ürünler göstereceğim. Ben Muratcan Safyürek, uzun yıllardır internetten para kazanmayı anlattığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer abone olursanız bu tarz videoları görmeye devam edebilirsiniz. Arkadaşlar bir de şu şekilde bir Printify destek danışma grubumuz var. Burada 3500 tane Türk şu anda Printify'da bu işi yapıyor. Sizler de bu işe başlamak istiyorsanız mutlaka destek danışma grubumuza girin. Bu gruba girmek tamamen ücretsiz ama bazı koşulları var arkadaşlar. Basit koşullar, merak etmeyin, birkaç dakika içerisinde yapabileceğiniz koşullar. Bu koşullar sırasıyla öncelikle şu anda videoyu izlerken videoyu beğenip kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Biz YouTube Studio panelinde siz bir yorum yaptığınızda eğer kanala abone olduysanız yorumunuzun yanında bir işaret görüyoruz arkadaşlar. Yani abone olup olmadığınızı anlayabiliyoruz. Bu iki işlemi yaptıktan sonra videonun altına yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Yorum yaptıktan sonra açıklama kısmındaki linkten Telegram grubuna girmek için istek gönderiyorsunuz. Şu şekilde bir istek geliyor arkadaşlar. Ben düzenli olarak bu istekleri kontrol ediyorum. Eğer istek gönderen kişi YouTube'da abone olup videoyu beğenip yorum yaptıysa isteğini onaylıyorum. Buradan add to group diyerek gruba ekliyorum. Eğer yapmadıysa dismiss diyerek isteğini reddediyorum arkadaşlar. Bu noktada eğer YouTube kullanıcı adınızla Telegram kullanıcı adınız aynıysa rastgele bir yorum yapmanız yeterli arkadaşlar. Ama eğer farklı kullanıcı isimleri varsa sizi tanıyabilmem için mutlaka Telegram kullanıcı adınızı YouTube yorumlarınıza yazın. Yani özetle kanala abone oluyorsun, videoyu beğeniyorsun, yorum yapıyorsun ve Telegram grubuna tıklayıp istek gönderiyorsun. Bunları yaptıktan sonra seni gruba alıyorum. Hadi gelin videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Printify ekranlarına geçeceğim ve sizlere daha önce bahsetmediğim ve genel olarak internette pek bahsedilmeyen Printify'ın özel ürünlerini göstereceğim. Bu ürünlerle aslında daha hızlı bir kampanya yapıp daha hızlı satış yapmanız mümkün arkadaşlar. Çünkü genel olarak internette az bulunan, az satılan ürünlerdir. Bunun yanında rekabet az olduğu için siz de daha hızlı bir şekilde müşterilere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen birinci ürünümüzle başlamak istiyorum. Birinci ürünümüz arkadaşlar kişiselleştirilebilir bağcılar. Şu şekilde gördüğünüz gibi dilerseniz kendi tasarımlarınızı yapıp direkt olarak bu tasarımları giydirerek bu bağcıları satabilirsiniz ve yani valizleri, ya da arkadaşlar sizlere tavsiyem özelleştirilebilir halde bu tasarımları belirli platformlarda satıp kişilerin sizlere ilettiği görsellerle birlikte bu ürünleri bastırmanız arkadaşlar. Hemen bununla alakalı Etsy'de örnek bir arama yaptığımda birçok tasarım görüyorum. Evet, gördüğünüz gibi burada özelleştirilebilir bir tasarıma örnek arkadaşlar. Mesela bir sevgili çiftin, atıyorum kızın erkeğe alabileceği bir hediye. Nasıl kendi resimlerini bastıracak. Mesela onlar beraber çok seyahat ediyordur.
Bunun için böyle bir hediye almak isteyebilir arkadaşlar. Biraz daha aşağılara indiğimde şöyle farklı tasarımlar görebiliyorum. Bunları da yapabilirsiniz eğer yaratıcı bir fikriniz varsa. Biraz aşağılara indiğimde yine benzer bir valiz görüyorum arkadaşlar. Ve burada yine kendi tasarımını eklediği bir ürün daha görüyorum arkadaşlar. Şöyle tekrar yukarılara çıktığımda mesela bunun satışlarına bakalım arkadaşlar. 1600 tane satmış. Hemen şuradan eklentimi çalıştıracağım ve 39 tane sattığını ve ortalama 18.56 dolardan sattığını görebiliyorum arkadaşlar. Sadece bu ürünün. Bu satıcının profiline şöyle bir göz atarsam bakalım neler satıyor. Genel olarak kişiselleştirilmiş ürünler sattığını görebiliyorum arkadaşlar. Ve genel olarak mağazayı incelediğimde 200 bin dolarlık satış yaptığını görebiliyorum arkadaşlar. Bunun dışında şöyle tekrar ürünlere dönecek olursak farklı boylarda, farklı şekillerde valiz tasarımları olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Bu birinci ürünümüzdü. Gelelim ikinci ürünümüze. İkinci ürünümüz arkadaşlar kimsenin aklına gelmez bir kesme tahtası. Evet, bir cam kesme tahtası arkadaşlar. Bunu da özelleştirebilirsiniz. Örneğin işte anneler için anneler gününde veya doğum günlerinde annelere alınabilecek bir hediye olabilir. Ne bileyim eşe, sevgiliye, arkadaşa da tabii ki de alınabilir bir hediyedir arkadaşlar. Bu şekilde özelleştirilebilir kesme tahta şeklinde satışa sunabilirsiniz. Bununla alakalı bir arama yaptığımda böyle farklı tasarımlar olduğunu görebiliyorken şu şekilde belirli bir, yani yine özelleştirilebilir. Örneğin bir aile için işte anne kız görseli şeklinde size iletilen görsellerle aslında bu ürünleri satabileceğiniz anlamına geliyor arkadaşlar. Bu noktada dediğim gibi kendi orijinal tasarımınızı yapıp sadece o tasarımı da satmayı deneyebilirsiniz. Bu konuda tamamen size bırakıyorum. Diğer bir ürünümüz arkadaşlar tabii ki de puzzle arkadaşlar. Bu belki daha önceden aklınıza gelmiş veya görmüş olabilirsiniz. Bu bir tık daha diğerlerine göre yaygın ama yine de mağazanıza eklemekte zarar görmüyorum arkadaşlar. Çünkü bu da yine çok satabilecek bir özelleştirilebilir üründür. Özellikle puzzle seven insanlara gönderilebilecek bir hediyedir arkadaşlar. Bu hediyeyi yani biraz daha böyle, yani siz de bunu ürün açıklamanıza yazarsınız diye söylüyorum. Bu sadece bir hani aklınıza ilk gelen şey atıyorum bir görsel olmasın. Yani şöyle bir atıyorum insan resmi olmasın. Yani atıyorum o kişiye o kişinin resmini puzzle olarak hediye et. Hayır, mesela o kişinin sevdiği anlamlı bir şeyin resmini de puzzle olarak aslında yaptırıp hediye almak isteyebilecek tüketiciler olabilir ve siz de bu tüketicilere aslında bu fikri verirseniz onları ikna edebilirsiniz. Yani o adamın aklına böyle bir şey yoktur ama siz onun karşısına öyle bir çıkarsınız ki sevdiğini mutlu mu etmek istiyorsun? Neden onun evcil hayvanının puzzle'ını bastırmıyorsun? Neden onun atıyorum Büyüyüp doğduğu mahallenin bir fotoğrafını alıp bastırmıyorsun? Neden onun en sevdiği şey araba mı? Neden arabasının fotoğrafını çekip gelip puzzle olarak bastırıp hediye etmiyorsun? Gibisinden aslında bir ürün tanıtımı yapmanız mümkün arkadaşlar. Dördüncü ürünümüz de bir önlük arkadaşlar. Artık burada yine yaratıcılığı size bırakıyorum. Bir mutfak önlüğü arkadaşlar. Bunun da satışlarını yapabilirsiniz. Beşinci ürünümüz arkadaşlar, biliyorsunuz insanlar evcil hayvanlarına çok düşkün ve evcil hayvan gittikçe de artıyor arkadaşlar. Yani evcil hayvan sahibi olan insanların sayısı artıyor ve mutlaka evcil hayvan sahibi olan insanlar onlarla yakın bağlar kuruyor. Bu noktada özelleştirilebilir işte mama kabı ya da işte özelleştirilebilir şöyle şekilde hani hayvanın da, daha doğrusu evcil hayvanın da güvenliğini sağlayabilecek şu şekilde aslında etiketler bastırıp bunları satmanız mümkün arkadaşlar. Bunları da yine opsiyonel olarak sunacaksınız. Kişi tasarımı size iletecek ve siz de bu tasarımı bastıracaksınız arkadaşlar. Atıyorum bu tasarım içerisinde evcil hayvanın ismi, işte sahibinin telefon numarası gibi gibi bilgiler yer alabilir. Bunun dışında arkadaşlar gördüğümde şaşırdığım terlik, ayakkabı, şöyle farklı bir terlik, bu tarz garip özelleştirilebilir ürünler de var arkadaşlar. Eğlencesine bile aslında bu ürünler alınabilir. O yüzden siz de satış yapmanız mümkün arkadaşlar. Tabii bu ürünleri nasıl buluyorsunuz? Şimdi her ürünün adını gördünüz arkadaşlar. Eğer bu videoyu izlerken şu şekilde Etsy'ye gelip katalog kısmına gelip buradan da kurcalayabilirsiniz. Veya şuraya gelip atıyorum shoes yazdığınızda direkt olarak terlikleri görebilirsiniz arkadaşlar. Ya da işte ayakkabıları görmek için bir arama yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok farklı tarzda terlikler ve ayakkabılar mevcut arkadaşlar. Bir diğer özelleştirilebilir ürünümüz de mum arkadaşlar. Mum da genel olarak çok satabilecek bir şey. Özellikle çiftlere özelleştirilebilir mumu rahatlıkla satarsınız arkadaşlar. Ve evin bir köşesinde dekor olarak tutmak isteyen birçok insan da bu tarz özelleştirilebilir mumları alabilir arkadaşlar. Bununla alakalı da bir arama yaptığımda böyle birçok seçenek görüyorum. Sizin ürününüz de burada bir yerde olabilir arkadaşlar. Bunun dışında son olarak özelleştirilebilir iskambil kartları arkadaşlar. Bu da kumarbaz insanlara ya da işte bir şekilde oyun oynamayı seven insanlara alınabilecek bir hediyedir arkadaşlar. Bu şekilde hani Printify deyince akla gelen hadi tişört satalım, hadi bardak satalım, hadi sweatshirt satalım kalıbından kurtulup şu şekilde ürünler satmaya çalışırsanız arkadaşlar aslında çok daha hızlı satış yapmanız mümkün. Çünkü bu kategorilerde satıcı sayısı çok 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 daha az durumda arkadaşlar. Siz de onlardan birisi olabilirsiniz. Tüm bu satışları Etsy'de nasıl yapabilirsiniz? Bununla alakalı zaten detaylı bir videom var.
Açıklama kısmında yer alacak arkadaşlar. Bugün özellikle Etsy'de keşfedilmemiş ürünleri göstermek istedim sizlere. Bu tarz videolar için kanala abone olduğunuzdan emin olun. Açıklama kısmında Telegram destek dayanışma grubumuza nasıl girebileceğiniz yazıyor. Gruba gelip ticaretinize başlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.